Olay saat yirmi iki otuz sıralarında Antalya Muratpaşa ilçesi Kılınçarslan Mahallesi Karaalioğlu Parkı'nda bulunan falezlerde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre parkta bulunan bir kişi henüz bilinmeyen bir nedenle yaklaşık otuz metrelik falezlerden kayalık alana düştü. Durumu fark eden çevredeki vatandaşlar olayı hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri falezlerden aşağı inerek şahsın kayalık alanda olduğunu tespit etti. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde ise şahsın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Yaklaşık bir saat süren yoğun çalışmaların ardından şahsın cansız bedeni bulunduğu yerden alınarak deniz yoluyla Kaleiçi Yat Limanı'nda bulunan Emniyet Müdürlüğü Deniz Liman Şube Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı noktasına getirildi. Burada yapılan incelemede hayatını kaybeden kişinin kırk altı yaşındaki Burhan Kan Yılmaz olduğu belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından cenaze otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.